Merhabalar, Spor Sahası'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, programa başlamadan önce geçen hafta Cuma günü e, İzmir'de yaşadığımız deprem, deprem felaketinde e, biz yerine girmeden önce yüz iki tane vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Bin küsür de yaralı var. E, bu rakamlar maalesef artacağı e, öngörülüyor. E, ölenlere başsağlığı diliyoruz. Deprem felaketinden yaralı kurtulanlara da acil şifalar diliyoruz. Bu deprem felaketinin, felaketinde e, depremin değil bir kez daha binaların insanların hayatına mal olduğunu gördük. E, önlemlerin ciddi şekilde devlet tarafından alınmasını temenni ediyoruz. E, arkadaşların da söyleyecek bir şeyleri vardır herhalde. Senin ata, ata senin e, ablan İzmir'deydi deprem sırasında.
Sen söyle.
Özellikle senden başlayabiliriz.
Evet. <clears throat> Yani biz o gün ilk videomuzu atıyorduk. Ben bilmiyordum deprem olduğunu.
Buradaydık.
Montaj yapıyorduk. Fakat sonradan öğrendiğimizde tabii herkesin canı farklı yerlerde olabiliyor. Fikri, aklı. Ama e, binaların, insanların istediği kadar yani hatası olsun. Mevzu sadece o değil. Bunun sürekli Türkiye'de var olduğunu, fay hatlarının bizim ülkemizde büyük bir sorun teşkil ettiğini ve bunun için insanlarımızın daha bilinçli olmasını, devletin buna daha fazla yatırım yapması gerektiğini düşünüyorum. Çok da fazla konuşmak istemiyorum üzüldüğüm için. Sen konuş istersen.
Ee, öncelikle başsağlığı diliyoruz hepimiz. Kötü bir olay yaşadık, bir felaketti. Ee, Devlet tabii ki bununla ilgili bir şeyler yapmalı. Fay hatları ön, önlenebilecek pek bir şey değil ama e, yeni modern teknoloji binalar yapılabilir belki. Bunun dışında çok fazla söylenecek bir şey yok. İnsanlar hayatını kaybetti, kurtulan çocuklar oldu.
Evet, sevindirici haberler de geldi. Ee, bu sabah daha yayına girmeden önce hatta dört yaşındaki Ayla bebek e, enkazdan yara almadan doksan iki saat sonra, doksan bir saat sonra kurtarıldı.
Kurtarın.
Bu da sevindirici gelişmelerden biriydi.
Sadece insanlar da değil aslında. Orada yaşayan hayvanlar
Hayvan yani
Hayvan, evet, kediler,
da kurtuluyor.
kedi, köpek
köpekler, doğru.
Onlar da çok sevindirici. Bir olmak gerekiyor. Ülkece bu olayı farklı yerlere çekmekten ziyade biraz daha bir olup, bütün olup bu olayın da üstesinden gelmemiz lazım.
Bu vesileyle orada çalışan arama kurtarma ekipleri, Kızılay ekiplerimize, sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür etmekten başka hiçbir şey e, gelmiyor
akuta.
Zor günlerde sadece hatırlamamamız gerekiyor bence.
elimizden herhalde. Evet.
Yani hepsine kolaylık sağlamak
Sadece
Evet.
lazım, hepsine yardım etmek lazım. Bu arada Akut bir e, şey başlattı. Kendi adında mesaj attığınız zaman bağış olarak geçiyor.
Ona da
İnsanlar olabildiğince destek gösterirse sevindirici bir gelişme olabilir bu da.
aynen öyle.
Geçmiş olsun tekrardan.
Peki. Geçmiş olsun tekrardan. Programımıza başlayalım. Ee, Emre, sen geçen hafta aramızda yoktun.
<laughs> Kendimi mi tanıtayım?
Biraz biraz e, hasta gibiydin. Bu hafta iyileşip aramıza döndün.
<laughs> Ufak bir ne sağlık sorunu derler galiba.
Evet.
Sağlık sorunumuz vardı, onu atlatıp geldik.
Sesinden de hafif belli oluyor zaten.
Evet, biraz hala incelik var, şey yapamadık, kurtulamadık. Ee, iyiyiz, bir şeyimiz yok. Benim adım Emre. Grubun üçüncüsüyüm galiba veya ikincisiyim, birincisiyim, bilmiyorum kaçıncısı olduğumu.
Yo,
Üçlü bir grubuz.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
burada benle sen varken biliyorsun Yarkın hep üçüncü olur.
<laughs> Üçüncü o mu olur? Doğru, Beşiktaşlı olduğu için üçüncü.
Estağfurullah.
Öyle deme.
Klasik müzmin üçüncü. Geri geldik.
<laughs> Seninle başlayalım hemen o zaman.
<laughs>
Fenerbahçe Antalya maçı iki bir kazandı Fenerbahçe.
Fenerbahçe e, şimdi kaç hafta oldu? Yedinci haftadayız sanırım.
Evet.
yedi, yedi haftadır bu kadar üstün bir oyun oynamıyordu. İlk yarıları çok kötü, ikinci yarıları daha toplu bir oyun oynuyordu. Bu maçın geneline yaydı bunu. Maçın ikinci dakikasında da pozisyon buldu, yetmişinci dakikasında da pozisyon buldu. Yani sürekli oyunun içinde aktifti. Yavaş yavaş düzelen bir, toplanan bir Fenerbahçe var. Bu saatten sonra hani ligde rakibi çok yok gibi çünkü iyi bir takım yok. Herkes çok kötü. Böyle Fenerbahçe ilerlerse başarıya ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Ata, senin görüşlerin nasıl maça?
Yani ligde rakibi yok falan. <laughs> Biraz hala lider değil, öyle bakmak lazım.
<laughs> Lider nasıl değil?
Alanya'nın maçı var.
Alanya'nın maçı eksik.
Evet.
Sonuçta lider yani.
Ya fazla lider ama bilmiyorum yani bir lig daha çok uzun. Ben hala biten hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha Ocak transferine de az kaldı. Bir ay kaldı yani. Karalar bağlıyor Galatasaray, Beşiktaş falan ama bir aylık bir süre var.
Çok da puan farkı yok zaten.
Yok zaten ligde öyle bir puan farkı olması da bence zor. Belli bir sür- serüvene kadar en azından. Ya ben güzel Fenerbahçe güzel futbol oynuyor. Taraftarı olmaması en büyük dezavantajı. Şu an
Evet.
Evet. Aynen öyle.
en çok Fenerbahçe'nin taraftarı ihtiyacı vardı bence.
Tam ateş aldığı sezondu işte Fenerbahçe'nin.
Aynen öyle.
Yani taraftarla bütün olup gideceği bir sezondu.
Evet.
Ama artık lazım.
Form
Yani hep yani hep yani Türkiye on yıldır kötü halde. Sen biliyorsun bunu.
Evet, Fenerbahçe kötüyse
Yani mutsuzluk. Ya hiç üzül, sen bencil olan sensin.
şampiyonluk göremedi ya çocuk. Niye?
Sen gördün, ben gördüm. Hiç görmedin.
Evet, alışsınlar hadi mesela.
Saçı döktü ya.
<laughs> aynen öyle. Fener en son şampiyon olduğunda benim omuzumda saçlarım vardı.
<laughs> Mesela.
Ama şey konusunda haklısın. Taraftarın olmaması Fenerbahçe için çok büyük dezavantaj. Aynı şekilde e, taraftarın olmaması Galatasaray, Beşiktaş için çok büyük avantaj
Aynen öyle.
E
Çok büyük avantaj.
bence.
Galatasaray için çok değil. E, iç sahada Galatasaray biliyorsun hep taraftarla ittir kaktır. E, büyük takımlar öyle bence.
Ama tepki almaz mıydı Fatih Terim bu dönemde yani?
Tepki tepki alırdı bence de.
Fatih Terim almazdı, yönet, yönetim alırdı.
Ya yönetim alırdı aynen. Yönetim sesleri gelirdi tribünden.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı Fenerbahçe maçına alakalı?
Şampiyon Fenerbahçe. Başka bir şey.
Göreceğiz.
Şıkır şıkır.
Ee, Beşiktaş da Malatya'yı evinde konuk etti. bir sıfır kazandı.
Malatya niye gelmiş?
Malatya İstanbul'a gezmeye gelmiş herhalde. Hamza Hoca'nın takımı.
Ama İki şutu vardı galiba.
Yani
İki şutu vardı sanırım.
Biri free kick.
ilk yarı ilk yarı hiçbir şey yoktu. İlk yarı şutu yoktu. Ondan sonra hiçbir şey yok.
Şut, korner, offside hiç.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Oy, oyunda yoklardı.
Yani ikinci yarıda son beş dakikası dışında Ee, çok şeydi Malatya. Çok kötü bir futbol oynadı. Sürekli kapandı. Ceza sahasının önündeydi bütün takım.
Bu futbolla
Varlık gösteremediler.
Varlık gösteremedi.
şöyle bu futbolla küme düşmediğini varsayalım. Düşmedin. E seneye
Ama geçen sene zaten bunun şeyini gördük Malatya'da. Hani e, Sergen Hoca vardı geçen sene Malatya'da.
Çok iyiydi Malatya.
Devre arası çok iyiydi.
Malatya iyi bir... Evet.
Beşinci sırada falan yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Transfer istedi.
beş değil de
Transfer istedi. Biz de, de hedefimize ulaştık. Transfer ihtiyacımız yok. Vizyon bu olursa sonuçlar gayet normal.
sen git.
Böyle bir oyunun ortaya çıkması gayet normal.
Şimdi Beşiktaş tarafına da baktığımız zaman Larin sol açıkta oynadı. Sol forvet oynadı. Yani ben beğenmiyorum Larin'i zaten.
Ne düşünüyorsun onun hakkında? Ama sol açıkta sanki forvete göre daha iyiydi.
Abubakar etkisi de var şimdi orada. Çok stoperlerle boğuşan Gezal iyi futbolcu, kaliteli bir futbolcu.
Gezal, Gezal. Beşiktaş'ın en güzel transferi Gezal olmuş.
Yani Beşiktaş'ın kalite problemine hem Gezal, sağ bek de Rozier geldi bu arada.
Rozier çok iyi.
Güzel bir sağ bek. Ee, sağ kanat bir anda hareketlendi ve kalite yükseldi. Ee, onun dışında Larin'in forvet oynaması Beşiktaş şeyi için, ligin geri kalanı için sürdürülebilir bir durum olmadığını ben düşünüyorum.
Seviye atlattı.
Oraya mutlaka devre arasında veya Güven'in bir şekilde e, kadroya kazan ya da Ljajic konusu var.
<laughs> Yani ne güveni.
Ljajic'i bir şekilde kazanması Sergen Yalçın'ın
Güven Yalçın'dan Güven Yalçın'dan bence hiçbir iyi büyük futbolcu olmaz.
Ljajic. Ben de Güven Yalçın'ı çok fazla beğenen bir şey değilim ama e, Ljajic
Larin'le falan kıyaslayınca sol sol forvetse eğer e, Güven Güven bir tık önde gibi geliyor bana.
Güven mi oynar diyorsun?
Şutu var, driplingi var.
Bence Larin daha iyiydi ama Larin vücudunu daha iyi kullanıyor gibi.
Vücudunu kullanıyor birkaç pozisyonda top gidiyor, kendisi gidemiyor. Yani o fizik şeyi e, forvet oyun, sol forvet oynamak için yetersiz.
Evet işte o gücü yok sanki. Yetersiz.
Yani bu arada şey Cenk Tosun sesleri geliyor Beşiktaş'ta devre arasına gelebilir diye.
Nasıl?
Bir heyecanlanmadık değil.
Bir ver bakayım o sesi.
Bir heyecanlanmadık değil yani.
Cenk Tosun sesi ver bakayım.
Nasıl yani?
Cenk Tosun
Cenk Tosun. <laughs> Cenk
Cenk,
sesi mi?
Tosun.
Cenk Tosun <laughs> geliyor yani.
<laughs> Cenk Tosun bu arada uzun süre sonra sakatlıktan çıktı.
Evet.
Bu hafta oyuna girdi Everton
Bu hafta Everton maçında
Bence gelmez Beşiktaş'a ama siz bilirsiniz.
maçında.
Geç hadi geç.
oynamak oynamak isteyen adam gelir.
Çözümü bence ama Cenk Tosun değil Beşiktaş'ın ya. Daha böyle bitirici bir forvete ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Yok yok. Bir, bir forvet kesinlikle lazım zaten.
Abubakar da değil onun çözümü sanırım.
Bence de. Galatasaray Ankara Gücü Galatasaray'da bir sıfır kazandı. Üç büyükler bu haftayı galibiyetle geçirdi bu arada. Ee, kayıpsız evet.
Kayıpsız doğru.
Galatasaray'ı bir hızlı geçtin.
Galatasaray'da da Ankara Gücü, buyurun Atabey.
<laughs> Atabey.
Aynen Galatasaray zaten bence de hızlı geçelim.
Galatasaray.
Oyun yok, futbol yok.
Hiçbir şey yok.
Babel Saracchi çıkardı, Babel vurdu, gol oldu. Orada bence düşünülmesi gereken beş tane adale sakatlığı yaşadı Galatasaray sezon başından beri. Ya kondisyoner hatalı, ya yaptığın antrenman hatalı, ya zemin kötü.
Veya sağlık ekibi buna bir çözüm üretemiyor.
Ya sağlık ekibi çözümden ziyade yaptığın antrenman oyuncular kaldıramıyorsa bunu, maçta hep atıyorsa bu adele, demek ki bir sıkıntı var.
Sakatlık sorunu yaşarsın.
Ocağa az kaldı diyoruz.
Şimdi bu maçta konuşulması gereken bir detay daha vardı. Ankara Gücü'nde yedi tane oyuncunun e, Covid on dokuz testi pozitif çıkmıştı.
Covid on dokuz.
Yanlış hatırlamıyorsam dört tane de şey ekibinden, yani toplam on bir kişinin testi pozitif çıkmıştı. Şimdi böyle bir ortamda kaç kişinin testi çıkınca e, maç ertelenecek?
Ama takımlar yirmi sekiz kişilik kadro verebiliyorlar. Ona göre altyapıdan da oyuncu getirebilirsin.
İşte nereye kadar bu böyle devam edecek? Covid şu anda hem dünyada hem Türkiye'de artıp devam ediyor.
Ya bunun önüne nasıl geçecekler?
Ya İngiltere'de, Fransa'da zaten
Bu buraya bir çözüm bulmak lazım diye düşünüyorum. yedi çok büyük sayı bir futbolcu için. Yani on birinden yedi tane futbolcunun oynamamasını ya evet.
ilk yedini düşünsen oynamıyor.
Shakhtar
Shakhtar işte e, kim
Yani Real
Real Madrid'i
deplasmana gidiyor?
Real Madrid yani
yendi. Deplasmanda futbolcu koyacaksın kadrona. Öyle yalandan otuz beşlik kırklık oyuncuları doldurmayacaksın.
Ama
buradaki kur-
Futbolcu olacak.
Türkiye için bu kadar geçerli değil bu biliyorsun yani bizim altyapı sistemimiz falan bunu karşılayamadığı için çok bir geçerliliği olduğunu düşünmüyorum.
buradaki kuralların bence bir daha gözden geçirilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsun.
Bence daha farklı önlemler sağlanabilir bence de.
Evet. Evet. E, Trabzon Kasımpaşa maçı e, dört üçlük Kasımpaşa galibiyeti. Haftanın en güzel maçıydı büyük ihtimalle ligdeki.
Harika bir maçtı.
E,
O sıra bizim şeylerle izliyoruz işte maçı. Bir takip ediyoruz üç sıfır oldu, üç, üç bir oldu, dört üç oldu falan yani bu kadar keyifli bir maç yok.
evet. Çok çok güzel maçtı. Goller çok güzel. Em, Nwakaeme'nin golleri çok klas. Yusuf'un golü çok güzel. O
Nwakaeme yeni yattı arası Trabzon'un sanki ya öyle oynuyor yani.
iki üç senedir yürüyerek adam geçiyor.
<laughs> Yürüyerek kadar geçmiyor, hızlı da değil
Ben inanamıyorum.
Benim
yani.
Çok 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 evet.
memleketim biliyorsun Trabzon.
<laughs> Biliyorum.
Yani bundan da çok mutluyum. Ama yani başa artık ya Trabzon'un şimdi bir kültürü var, tamam mı? Trabzon'da yabancı hocadır, yabancı futbolcudur.
Olmuyor.
İnanılmaz. Ya olmuyor değil de çok yani sevilen bir durum değil.
Bu arada maçın sonunda da Trabzon Teknik Direktörü Edi- Trabzon Teknik Direktörü Eddie Newton'un da görevine son
Nasıl söyleyeyim or Trabzon.
Peki
verildiğini
Normal.
Fenerbahçe etkisi var mıdır?
burada belirtelim.
Bir hafta önce de Fenerbahçe kaybetti.
Hiç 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 alakası yok.
Yok mudur?
Yok yok, Trabzon'un sorunu zaten hoca kaynaklı da değildi bence.
Yani
Kadro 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 konusunda çok büyük problemi var.
hoca kaynaklıdan ziyade değil bak.
Evet, kalite eksiği var Trabzon'un bence de.
Şimdi şöyle düşün. Fatih Tekke İstanbulspor'da birinci gidiyor şu an. Getir senin evladın ve Trabzon'un bak dediğim gibi kültürü başka. İstanbul gibi değil orası. Orası Anadolu'nun tuttuğu takımdı eskiden.
Evet.
Artık değil ama eskiden Trabzonspor öyleydi.
Yabancı hoca olmaz diyorsun.
Bence olmaz.
Bence de Trabzon'un çözümü yabancı hoca değil. Yani Mourinho'yu da getirsen aynı etkiyi alacaktır Newton'dan.
Ya e, adaylar arasında
Mourinho.
Mourinho mu var adaylar arasında?
adaylar <laughs> Abdullah Avcı var. <laughs>
<laughs>
Fatih
Ondan verelim.
Ama
Altaylı'nın sözünü verelim.
E, Fatih Altaylı, Abdullah Avcı Fatih Altaylı'yı dava etmişti kendisine kötü teknik direktör dediği için.
Ben anlatayım mı? Fatih Altaylı Abdullah Avcı'ya kötü teknik direktör diyor. Abdullah Avcı da dava ediyor. Mahkeme Fatih Altaylı'yı haklı buluyor. Yani Abdullah Avcı'nın kötü teknik direktör olduğunu
Kanıtlandı mı?
onaylıyor tescilli.
tescilliyor.
Tescilli kötü hoca. Ama Abdullah Avcı Trabzon'da olabilir.
Evet, o konuşuluyor Trabzon için.
Şeyi olabilir, hayır.
Olmaz abi.
Kimyası tutabilir. Başakşehir'de de tuttu çünkü. Yani Beşiktaş'ta olmaz.
dokuz senede.
Yani dokuz sene dokuz sene beklemez de Trabzon bence iki sene çok rahat bekler ve iki senede Abdullah Avcı oyununu oturtabilir diye düşünüyorum.
Trabzon sence dokuz sene bekler mi? Kuyma o kadar hızlı beklemiyor. Sen Abdullah Avcı diyorsun. Geç.
Süper Lig'de e, Loic Remy'nin muhteşem performansıyla kapatabiliriz. yedi maç, altı gol ve çok şık bir gol en son attığı.
Rize'ye ayakta tutuyor der miyiz yani?
Rize'ye evet.
Rize'ye ayakta tutuyor. Tabii ki.
Falcao, Diagne, Larin, Abubakar dördünü topla.
Evet. Abubakar, Lari.
Loic Remy'nin oyuna verdiği etkiyi yaratır mı?
Etkin tabii canım.
Yani Rize üç maçtır dokuz puan.
Bence de. Samatta falan da iyi değil Fenerbahçe. Öyle katkı vermiyor.
Samatta ilk geldiği maç bir ş- şov yaptı. Onun dışında bu maçta çok
Evet, katkısı yok.
İyi olsa Aston Villa bırakmazdı bence.
kaçırdı yani. Oo, cümleye bak.
Bir de bir alt ligden e, Bursaspor'da bir yıldızı parlayan bir futbolcu var.
Olay burada.
Ali Akman. sekiz maçta yedi gol attı o da. iki bin ikili bir futbolcu. Ayaklarına, bileklerine çok hakim, çok kaliteli bir futbolcu görüntüsü veriyor.
Ve özgüveni falan da çok yüksek.
Çok yüksek.
Soğukkanlı yani.
Bir şey soracağım.
Sen
Türkiye'nin Şenol Güneş'sin. üç tane forvet alıyorsun minimum zaten ligden. Burak Yılmaz bir.
Cenk Tosun.
iki üç yani Ali Akman girmez mi buraya?
Cenk, Cenk ile işte alırsın, Ali Akman her türlü girer. Yani Enes,
Yani
Bence de.
Enes Ünal'ı alacağını Ali Akman'ı yirmi kere alırsın.
Bence de. Enes şey work and travel yapıyormuş. O <laughs> sıradaki de İspanya'da ya.
<laughs> Hollanda gezisini bitirdi. <laughs> İspanya'yı tamamlıyor.
bence, bence Ali Akman Bayern Münih'te izlediğine dair bilgiler geziyor.
<laughs>
Bence Ali Akman büyük futbolcu olur. Türkiye adına.
Ya çok erken bence bunu konuşmak için
Dünya adına.
Biz konuşalım da şeyde kalsın, arşivimizde kalsın, sonra çıkartırız.
ama Ali Akman'ın arşivimizde kalsın.
on sekiz yaşında ve de bak şunu, şunu şöyle düşünelim.
Ben de iyi işler yapacağını düşünüyorum ama Ali Akman'ın.
Bir de şunu da bakmak lazım. T F F'de birinci ligde dikkat et, oyuncular parlıyor Avrupa'ya, parlıyor Avrupa'ya.
Ben
Evet, evet.
Acaba Süper Lig'den daha mı zor bir lig burası? Yani Lille gidip ya Zeki'yi gördük İstanbulspor'da alalım demez. Bir gördüğü bir şey var.
Altyapıda çok etkisi var. Bunlar sonuçta U on dokuzlarda, genç millilerde oynayan.
Zeki oynamıyordu o kadar. Zeki'yi bildiğin İstanbulspor'dan aldılar.
biraz da futbolcuların vizyonunun artık geliştiği çok net, Avrupa'ya döndüğü çok da net
Evet, evet.
Bence T F F'ye bizim kulüplerimizin de bakıp dört elle sarılması lazım.
bence.
Çünkü bence Süper Lig'den daha zor bir lig. Topun daha çok oynanmaya çalıştığı koridor. Bizde yatıyor üç dakika, beş dakika.
Evet işte bizde çok fazla oyun geçirme olduğu için Süper Lig'de etki olmuyor.
Çok çok. Evet.
O zaman bence de
Ama Ali Akman güzel transfer yapar. Katılıyorum buna.
Bence de.
Galatasaray'a gelirse güzel olur.
Geçen hafta kendini konuşturan bir isim var demiştik. Bu hafta da devam ediyor.
Biz konuştuk, gol attı gene.
Biz konuştuk, attı. Gene attı.
Zlatan mıdır?
Zlatan.
Da biz konuşmasak da atıyordu.
Zlatan. Ya şimdi otuz dokuz yaşındaki bir adam asistini yapıyor. Ee, beraberliği sağlıyor takımına. seksen, seksen dört olması lazım.
Yok, seksen dört olabilir doğru.
seksen üç. seksen dördüncü dakika harika bir voleyle bicycle kick.
Neydi? Bicycle.
<laughs>
Harika bir voleyle takımını öne geçiriyor ve Milan durdurulamıyor Serie A'da.
Ben sana sene
Şampiyon
Lider devam ediyor.
başı, sene başı dediğim şeyi hatırlıyor musun?
şeyde U E F A'da da aynı.
Milan şampiyon olur demiştim bence.
Ya Milan şampiyonluğu bilmiyorum da ama Zlatan etkisi çok değişik bir etki yani.
Zlatan etkisi çok büyük.
Zlatan takımı ya Hakan Çalhanoğlu'nun futbolcu olduğunu ikna etti.
<laughs> Ya bence futbolcudur zaten de.
Evet, aynen öyle.
Yani değil işte oynamıyordu hiçbir şey. Zlatan'la beraber bir yükselişe geçti. Zlatan'la beraber takım yükselişe geçti.
otuz dokuz, otuz dokuz yaşında olması böyle performansı bu.
Tamam, asıl krala gel. Bırak Zlatan'ı.
Aslı krala geri dönelim.
Zlatan biraz
otuz beş yaşında bir kral daha var.
Asıl kral.
Koronavirüsü atlattı.
yendi.
Maçına çıktı. Ee, yüz yetmiş altı saniye sonra golünü attı.
Ronaldo.
Sadece yüz yetmiş altı saniye gerekiyormuş.
Spezia teknik direktörünün sözüyle bitirelim bence burayı.
Dinliyorum.
Ronaldo'nun formayı giydiğini kenarda gördüm. İşte biz bittik dedi.
<laughs>
Yani zaten de haklı çıktı. Geçelim asıl olaya.
Ee, haft-, hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları var.
Real Sociedad'a gel artık. Ya Real Sociedad'a gel.
Real So- biri gol attı.
Heh.
Kaç üç yüz yetmiş küsür gün sonra biri gol attı.
İhtiyar delikanlı.
O, o geldi. yedi numara.
Ha. Geçen hafta onu da konuştuk.
<laughs> Onu da söylemiştik, evet.
Göbekli Hazard'ı.
Evet.
O da, ya ben Real Sociedad'ın İspanya'da bu sene güzel işler yapabileceğini düşünüyorum. Barcelona'dan bir şey olmayacağını gördük. Zorla tutarsan Messi'yi.
Sosyet'in hocası kimdi? Tanıdık tanıdık birisiydi.
Onu bilmiyorum.
Yani futbol piyasasının içinden birisiydi de
Ben hatırlamıyorum.
Burayı keseriz, bilmediğimiz bir şey söyledim.
unuttum.
Ee, Real Sociedad on yedi puanla lig lideri. Real Madrid'in maç eksiği var fakat sekiz puanla.
Barcelona'da on ikinci bu arada.
Ee, Barcelona'da ya sen zorla gitmek isteyen bir futbolcu tutar mısın? Ben tutmam.
E, tutsan o adamdan verim alamazsın ki artık. Bitmiştir yani. Sana zarar verir sadece.
Yani kafada bitirdi. Hayatta da böyle bence. Gitmek isteyene dur demeyeceksin.
Yol vereceksin değil mi?
Aynen öyle. Orada tabii
Yani.
Erbatur Ergenekon şey yaptı biraz sanki.
bonservis bonser,
Ne ayak.
<laughs>
bon, yok yok bonservis sıkıntıları falan, e, kulüple anlaşamaması vesaire.
Ya gitmek istiyorum gidemezsin yaptılar.
Evet, birazcık öyle oldu.
O da otomatikman performans düşürür zaten yani.
Geçiyorum Şampiyonlar Ligi'ne hafta içi.
Sona gel bakalım.
Ee, Manchester United'la Başakşehir maçı var. Manchester United İstanbul'a geliyor. Şamp- Başakşehir ilk puanlarını alabilecek mi Şampiyonlar Ligi
Alır.
Ya
grubunda?
Banko.
Manchester United'ı bence farklı değerlendirmek lazım.
Alabil
Ligde farklı bir oyun oynuyor. Şampiyonlar Ligi'nde farklı bir şey oynuyor. Leipzig'e geldi beş attı. Kendi evinde Arsenal'a gol atamadı.
Arsenal'la evet sıfır yenildi.
İddiam. Tek golden yattım.
Şu Şampiyonlar Ligi maçlarına sıradan bakalım mı? Ee, Lokomotiv Moskova Atletico.
Bakalım.
İki.
Bir skor tahminleri alalım.
İki skor değil. Taraf.
İğrenç, iğrenç takım kazanır.
İki.
İğrenç takım. İkisi de iğrenç bence bunların ya.
Atletico daha bir iğrenç sanki ya.
Atletico daha mı kötü?
Yo, ben severim Simeone'yi.
Atletico. Sonra Salzburg Bayern Münih maçı var.
Canavar. Bölüm sonu canavarı.
Konuş, konuşmaya gerek yok ona.
Konuşmaya gerek yok. <laughs> Shakhtar Mönchengladbach.
İki.
İkisi de gol atar bence.
Değil mi?
İki olur.
K G, K G mi?
München yener.
K G olur orada.
K G diyoruz o zaman.
München yener diyor.
Dikkat çeken karşılaşması Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid Inter. Çok değişik.
İşte çok kötü bir maç yani.
Çok çok güzel bir maç.
Ya o Inter çok değişik bir takım. Normalde o maç iki iki bitmesi lazım. Ama Inter onu bir şey yapar sıfır sıfır bitirir bu maç.
Real Madrid yine son dakikalarda iki tane gol bulur mu seksenden sonra?
Real Madrid yener diyorum.
Mehmet yenemez bence Inter'i.
Inter'i de.
Karşı bunda da karşılıklı gol bence yani.
Bence de K G en mantıklısı da.
Değil mi? Evet evet.
Ama almayacağım bir maç yani asla oynamam.
Ama burada şeyi de ver mesela. İddiaya özel mi? Bunları iddia oynayacaklar mı baksın buraya?
Ya iddia oynayacaklar da baksın genel maçlara yorum yapıyoruz işte.
Biz tahminlerimizi de yapalım tabii. Ee, Manchester City Olympiakos.
Sabaha kadar.
Kon- evet Val Valbuena'yı bir izlemek lazım.
Valbuena gol atar oynayın. Valbuena her maç asist yapıyor.
Bu maç
Her maç asist yapıyor yani. O da kaç? otuz beş yaşında oldu herhalde Valbuena'da.
Evet.
otuz beşi geçti ya.
otuz beşte Fener'e gelmişti zaten. Öyle değil mi?
otuz iki idi lan Fener'de.
<laughs> Ee, Porto Marsilya.
<laughs>
Hiç yani Porto'nun yeneceğini düşünüyorum.
Hı.
Marsilya'da bu sene biraz bakıyorum hiçbir şey yok yani.
Evet Marsilya hiçbir şey yok. Porto ligde de kötü ama beni iki defa yatırdı.
İkisi de <laughs>
üç iki, iki defa üç iki yenildi.
De onlar da Şampiyonlar Ligi'ni farklı oynayan
iki defa.
Tabii Şampiyonlar Ligi farklı bir yer.
takımlardan. Onlar çünkü oradan satıyor oyuncuları daha çok.
Bir güzel maç, dikkat çekici maç. Atalanta Liverpool.
Bir. Atalanta yener diyorum ben.
Harika. Harika maç.
Harika K G maçı ya.
Atalanta yener diyorum ben.
Canlı bir otuz K G'nin oranı.
Bilmem o.
<laughs>
Ben Atal sen Atalanta yenemez mi diyorsun?
Ben, ben çok, çok golle bir maç bekliyorum. Sırf kim yener hiç umurum.
Ya birinin yeneceğini düşün.
Liverpool yener.
Ama şey Fab- Fabiano falan antrenmanlara başlamış diye gördüm.
Fabin,
Liverpool yener.
Fabinho.
Fabinho yok, Van Dijk yok.
Matip falan antrenmanlara başlamış diye gördüm ben.
Liverpool yener.
Öyle bir haber okudum da.
Bence Atalanta yenecek. Sürpriz de olsun her maç.
Ama çok güzel bir maç bekliyor. Bol gollü bekliyorum.
Bence bol gollü bir maç olur.
Evet, izlemesi, seyir zevki çok yüksek bir maç bekliyorum. Midland Ajax.
Senin Midland geçen hafta
Bu da zevkli maç olur. Bak Midland da çok gol atar.
Geçen haftanın öyle mi?
çok çok güldüler senin Midland olayına. <laughs> Danimarka takımı sayarken.
<laughs> Ben de Ajax diyorum.
Ajax yener diyorum.
Ben de Ajax diyorum.
Chelsea Rennes.
Chelsea,
Chelsea.
Tabii. Sevilla Krasnodar.
üç sıfır.
Sevilla.
Sevilla. Böyle gözüküyor ama sürpriz de olabilecek bir maç bence.
Hiçbir şey olmaz. üç sıfır.
Öyle mi diyorsun?
Belki sıfır sıfır biter ya. Seviye o bir sıfır saçma maçları var ya, son dakika yer bir tane bir bir.
üç sıfır Ben Yedder men Yedder bir yerlerden atarlar.
Zenit Lazio.
Ben Yeder Monaco'ya gitmedim ama.
Olsun.
Zenit Lazio.
Lazio.
Çok.
Vedat Muriqi gö- görür müyüz?
So Aa, nasıl döndürdüler maçı? doksan artı beşte.
Ama Lazio çok güçlü takım ya.
O da çok güzel maçtı. Lazio Torino maçı dört üç bitti.
dört
Çok güzel maç.
Evet, çok güzel
üç bitti.
İlk yarısı iki bir
doksan artı
çok güzel maçtı.
Torino'ydu galiba.
doksan artı beş üç iki Torino öndeydi.
İlk yarı iki bir.
doksan artı sekiz dört üç Lazio yendi.
Vedat Muriqi hiçbir şey yapmadı <laughs> desek o maçta.
Vedat'ı zaten kaç dakika oynadı? İlk maçı değil mi Vedat'ın?
on bir başladı.
Bir dahaki maç.
Hı hı.
Öyle mi? O zaman bir önceki maç başlatmıştı.
Ee, bir sonraki maçımız Kulüp Brugge Borussia Dortmund.
iki
Dortmund.
Yani Dortmund sabaha kadar falan.
Bence de. Barcelona Dinamo Kiev.
bir.
Bak bu maçta Kiev e, ha öyle mi?
Kiev'in çok Covid şeyi var. Çok fazla bugün kalecileri üç tane kaleci aldı.
Kaçırmışım onu.
on sekiz, on sekiz, on yedi yaşında.
Hmm. Yine Covid
Messi gol atacak demektir.
Bakayoko falan Covid.
koronavirüsün yine maça damga vurduğu bir şey olacak o zaman.
Aynen öyle. Lucescu hocamızı yiyecek koronavirüs yani.
Ferencvaros Juventus.
Juventus, Ronaldo iki
Ben
Kral geri döndü.
gol.
değil mi öyle bir şey? Hat-trick bekliyorum.
Kral geri döndü yani.
iki gol, iki gol, üç gol.
<laughs> Dinlenebilir bu arada yani hiç.
Hiç iş.
<laughs>
Adada dinlendi zaten.
Başakşehir Manchester United.
Başakşehir mi?
Ben sıfır diyorum.
Ben Manu...
Başakşehir puan alır mı diyorsun? İlk puanlarını.
Bence alacak. Ve kaybetmez diyorum.
Ben zannetmiyorum ya.
Yenerse de hiç şaşırmam.
Vay be.
Ben Manchester'a çok doluyum bu hafta.
Ben yenmesini falan ya, yani
<laughs> Manu'dan kaybetti ya, o yüzden
Çok doluyum.
bir sinirli kızmış ona ya.
sinirli biraz. Ama ben Manu handikap yapar diyorum yani, iki farklı falan kazanır.
Son maçımızda Leipzig Paris Saint-Germain.
Paris.
Leipzig hakkında ben de konuşmak istemiyorum.
Bak bu da gollü, bu da gollü.
<laughs> Küme düşsün.
Pozisyonu niye?
Ya ne golü Mönchengladbach'a bir sıfır yenildi Mönchengladbach, Marsu şey Manu'ya beş sıfır yenildi.
Ben Paris yener diyorum.
Bir şey Sörloth Sörloth abi bir izlemek lazım bence şeye.
Geçen maç on bir oynadı, topa dokunamadı ya Charlotte.
Paris. Öyle mi? İzlemedim.
Mönchengladbach maçında.
Bitti mi?
Bilmiyorum. Program bitti bu hafta. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ama o zaman dur şöyle ekleyelim. Bu sefer öyle yarım kalan varım kalan bir şey eklemeyeceğim. Geçen hafta e, biz ilk videomuzda bize yorum atan, e, bizim videomuzu izleyen, izlemeyen herkese teşekkür ederiz. Çok güzel olumlu ve olumsuz yorumlar aldık.
Çok güzel yorumlar aldık, evet.
Yorum atan var mıydı ya şeyde?
Var var.
Olmaz olur mu?
E, tekrardan çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
Programlarımızın devamını diliyoruz. Umuyoruz haftaya da olacağımızı düşünüyoruz.
Bu arada
Hayatta olursak.
Haftaya on Kasım var.
bu arada müjdesini de verelim. Önümüzdeki hafta Çok güzel bir Formula bir programıyla karşınızda olacağız.
Evet.
Önümüzdeki
Formula özel mi
O
hafta sonu Formula
diyorsun?
zaman on Kasım'ı özelde, on Kasım'ı özelde Atatürk'ün ben sporcunun sözüyle verip bitirelim
özel yayınımız olacağız. Zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
diyoruz. Herkese iyi haftalar. Bomba gibi hafta geçirin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Geçmiş olsun.